Bu videoyu izleyenler uzaktan diyecek ki çocuklarına asla mühendis olmayın. Çünkü köle oluyorlar. C V ne? Ne yazacaksın? Projeler kısmında Duru Önver'in kölesi olarak çalıştım. Diğer mühendisler robot yaparken siz köle olmaya çalışıyorsunuz. <laughs> Herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu Instagram D M'lerimi okuduğum ve erkeklere tavsiye verdiğim bir kıza nasıl yazmaları gerektiği konusunda tam altıncı video. O yüzden çok gururluyum. Bu videoyu sevdiyseniz izleyebileceğiniz beş video daha var. Bu videoyu çekmeye nasıl karar verdim? Son zamanlarda sanırım karantinanın da etkisiyle yeni birileriyle tanışmak istiyorum. Yalnız olduğumu fazla hissediyorum ve fazla etkilenici ve fazla sanki birine ihtiyacım var demek istemiyorum çünkü yok ama sanki öyle bir şey arıyorum. Bunu nasıl anladım? Hemen hızlıca bir özet geçiyorum beni Instagram'dan takip etmeyenler için. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hayatınızla ilgili ne yapıyorsunuz? Efsane pastel, cool, normalde olmadığımdan daha cool bir halimi görmeyi kaçırıyorsunuz. O yüzden acilen beni Instagram'dan takip etmelisiniz eğer etmiyorsunuz ama her neyse. Nasıl anladım? Tamam oraya geliyorum. Konudan konuya sapıyorum. Çok özür dilerim ama ben zaten böyle biriyim. Kanalıma hoş geldiniz. Bir gün spora gidiyorum. Na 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 na. Tek amacım spor yapmak. Na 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 na. Ve daha sonra arkadaşlar normalde beni Instagram'dan takip edenler bilir. Evet siz takip etmeyenler yine kaçırdınız. Ben spor salonunda hep tekim. Daima tek. Yapayalnız. Gittiğim spor salonu, kaldığım sitenin spor salonu ve insanlar spor yapmak istemiyor. Ben de onları zorlamıyorum tek tek binalarına gidip, dairelerine gidip selam spor yapmak ister misin? Çünkü tek olması daha iyi. Tek olmak orada daha iyi. Zaten korona. O yüzden sorun etmiyorum. Ama bir gün siz de fark ettiniz bir story çektim. Ve arkada biri koşuyordu. Aynadan story çekiyorum ve arkada bir insan benim dışımda oksijen tüketen başka biri daha benimle aynı odada ve bu beynimi yaktı. Yani çok şok edici bir andı. Hemen dediniz ki dur inanmıyorum, başka biri var, başka biri var. Ben de dedim ki evet başka biri var. Sadece koşuyordu. Keşke yüzünü görebilseydim ama yine de koşuşu çok seksiydi. Evet koşu çok seksiydi. Yani seksi ve güzel bir şekilde koşuyordu. <laughs> Ve karantinada ne kadar yalnız kaldığımı öyle buradan anlayabilirsiniz. Koşuşundan etkilendim arkadaşlar. Suratını hiçbir şekilde görmedim. Suratının neye benzediğine dair hiçbir fikrim yok. Ailem bile olabilir insan. Yani bilmiyorum, belki babiştir. Hani <laughs> o derece suratını görmedim. Niye anlatıyorum? Hepsi bir mantığa erişecek, o yüzden bekleyin. Daha sonra onun bu sefer suratını görmek için ve belki aramızda bir iletişim olsun diye tekrar spor salonuna gittim. Yoktu. Ve başka bir gün tekrar spor salonuna gittim. Bu arada tabii ki spor için gidiyorum ama kafamın bir köşesinde onu görme umudu da var. Başka bir gün spor salonuna gittiğimde arkadaşlar o orada koşuyordu. Ben böyle spor salonuna girdim. Diyorum ki girmesem mi, inanmıyorum. Yine orada koşuyor. Suratını hala görmüyorum ama koşuş tarzından ve sırtından ve arka bacağından anlıyorum artık. Dedim Duru yapabilirsin. Sen zaten spor için geldin. Panik yapma, panik yapma. Nefes al, nefes al. O yokmuş gibi davran. Isınmamı yaptım. Koşmaya başladım. Bu arada o koşmadan önce matında egzersiz yapmış. Yani yerde matı vardı. Ve daha sonra arkadaşlar koşuşu bitti. Ben hala koşuyorum. Arkadaşlar yerdeki matını hiçbir şekilde yerine koymadan çıktı ve ben böyle şok. Diyorum ki içimden matını kullandıktan sonra yerine koymayan birinden mi etkilendim? Çünkü sporcu olmanın birinci kuralı şudur. Diğer sporculara saygı ve nezaketten kullandığımız dumbbell'ları, kullandığımız matları yerine koyarız ve o koymadı. Ben böyle şoktayım. Lucifer Morningstar asla böyle yapmazdı. Cool badass bir karakter düşünün ama böyle aşırı yakışıklı ve etkilendiğiniz. Christian Grey böyle yapmazdı. <laughs> Verdiğim örnekler harika. Iron Man böyle yapmazdı. Onlar matlarını mutlaka yerine koyardı. Çünkü bu nezakettir, saygıdır ve bunu yapmaması beni ondan soğuttu. Matını yerine koymayan insan siz Bir date'e çıktığınızda size kapıyı da açmaz bence. Size doğum gününüzde sürpriz bile yapmaz. Doğum gününüzü unutur hatta yani. Matını yerine koymayan insandan <laughs> çok bir şey beklemeyin. O yüzden bu bence güzel bir karakter özelliği değil ve ben sporcunun ahlaklı, zeki, çevik ve ahlaklı olanını aramaya devam edeceğim. O yüzden ondan kesinlikle soğudum. Konuyu nereye bağlayacaktık? Konuyu D M'lere bağlayacaktık. Spor salonunda gerçek hayatta bu kadar umutsuz olduğum zaman ben dedim ki aa o zaman sanal hayatta acaba başarılı olabilir miyim? Ve D M'lerime girip göz atmaya çalıştım. Bana yazan erkeklere cevap verebilir miyim? Cevap verir miyim? Neden cevap vermem diye bakayım dedim. Bu arada size bir soru. İnternetten insanlarla tanışıyor musunuz? Ben bu konuda çok gerginim. Daha önce Tinder açtığımda üç yıl önce, bundan hep bahsediyorum ama bir kez daha söyleyeceğim çünkü neden olmasın. Biriyle eşleştiğimde Duru Önver'le eşleştim diye Twitter'a ekran görüntüsü atmıştı. İnsanlara güvenim kalmadı. O yüzden ben internetten insanlarla tanışamıyorum. Çok üzücü arkadaşlar. Siz insanlarla internetten tanışıyor musunuz? Ben de umutsuzca D M'lerime bakarken erkeklerin yazdıklarına yine şok oldum ve bir kızı D M'den etkileme yolları, D M'den nasıl yürünür videomun altıncısını artık çekmeye karar verdim. Şimdi ekran görüntülerini aldım ve şimdi size tavsiyelerle başlıyorum. Bu arada şunu da açıklamak istiyorum. Her D M videomdan önce bunu da söylüyorum. Burada kimseyi küçük düşürmeye çalışmıyoruz. İsimlerini zaten kapatacağım. Sadece yazdıklarına yorum yapmak istiyorum. Çok teşekkürler. Bir gün ben spor salonunda tek olduğumdan ve bundan yakındığımdan bahsetmiştim. Bir erkek bana şunu yazmış. İstiyorsan yanına geleyim. Belki aklımıza daha eğlenceli şeyler gelir. Öncelikle neden tanımadığın bir insanın yanına geliyorsun? Daha tanışmadık, daha merhaba bile demedik. Ben seni hiç tanımıyorum, sen beni internetten tanıyorsun. Yanına geleyim, biraz hızlı bir başlangıç. Bu birincisi. İkincisi, daha eğlenceli şeyler beni biraz korkuttu. Yani daha eğlenceli şeyler derken sapıkça şeyler mi düşünüyor? Ve daha sonra profiline tıklayayım dedim arkadaşlar. Ve orada iki bin üç yazısını <laughs> gördüm. iki bin altıymış. iki bin altıymış. Ve daha eğlenceli şeyleri sorguluyorum. Daha eğlenceli neler yapabiliriz mesela? Fox Kids izlemek mi? Jetix izlemek mi? Disney Channel izlemek mi? Sizin jenerasyonunuzda ne izleniyor artık? Yani böyle ben doksan altılıyım. Sugar Mommy değilim. Alakam yok ve <laughs> kendimden on yaş küçüklerle ilgilenmiyorum. Bir kıza D M'den yazıyorsanız ondan on yaş küçük müsünüz, büyük müsünüz diye bence bir kontrol edin. Eğer Sugar Mommy değilse ve aranızda on yaş fark varsa ve o büyük olansa büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle sizinle ilgilenmeyecektir ama bilemem tabii, her zaman exception'lar olabilir. Bu kişi de şunu yazmış. Köleniz olabilir miyim? Bilgisayar mühendisliği okudum. Son sınıf. Her işi yapabilirim. Ben D M'lerime buluşacak yeni biri, keşfedecek yeni biri, tanışacak yeni biri amacıyla giriyorum ve direkt köle isteği yağıyor. Yani bu köle aramıyorum. Ya köle aramadığımı nasıl belli edebilirim bilmiyorum. Her D M'lerimde mutlaka biri köle aradığımı <laughs> düşünüyor ve ben hiç öyle bir kız değilim arkadaşlar. Ben her şey olabilirim. Berbat bir insan bile olabilirim ama köle aramıyorum. Köleniz olabilir miyim? Yani olamazsın tabii ki. Ayrıca bilgisayar mühendisliği okudum. Son sınıf her işi yapabilirim. Yani sen neden bizim fakültemizi, ben de bir mekatronik mühendisi <laughs> olarak bizim fakültemizi neden bu konuma sokuyorsun? Bu videoyu izleyenler uzaktan diyecek ki çocuklarına asla mühendis olmayın. Çünkü köle oluyorlar. C V ne? Ne yazacaksın? Projeler kısmında Duru Önver'in kölesi olarak çalıştım. Yani neden bizim fakülteyi ve bizim bölümü, bizim bölümleri bu kadar berbat yansıtıyorsun? Yani şu an çok utanıyorum. Lütfen bir sonraki kişiye köleniz olabilir miyim yazacaksanız lütfen bölümünüzü katmayın. Bölümünüzdeki diğer insanları düşünün. Diğer insanların mutluluğunu Ve fakültenize leke sürülmemesini düşünün lütfen. Diğer mühendisler robot yaparken siz köle olmaya çalışıyorsunuz. <laughs> Lütfen bölümü buna katmayın. Başka bir mesaja tıkladım. Belki bu kişiyle tanışabilirim diye. İyi geceler Duru Hanım. Sayfamı kapatma kararı almıştım ama şöyle bir fikir geldi. Türkiye'de en çok beğenilen ayaklardan birine sahipsiniz. Ve benim de bin beş yüze yakın takipçim var. İsterseniz sayfamı Duru Önver Ayak yapmak istiyorum. Olumlu ya da olumsuz bir dönüş yapar mısınız? Kalp, kalp. Eminim sizin adınıza bu sayfa Türkiye'nin en büyük ayak sayfası <laughs> olacaktır. Olumlu dönüşünüzü bekliyorum. Türkiye'nin en güzel ayaklı kadını. Aşık surat, aşık surat. Bir cevap verseniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Duru Önver'in Ayakları diye bir sayfa zaten var. <laughs> Zaten var ve bu şansı kaçırdı. Yani Türkiye'nin en iyi ayak sayfası biri olacaksa büyük ihtimalle o olacak. İkincisi, ben birileriyle tanışma amacıyla D M'lere girerken bunu görmek, ya bilmiyorum, beni çok üzdü arkadaşlar. Şu konuda hakkını yemeyeceğim. Türkiye'nin en büyük ayak sayfası olacaktır. Yani bu konudaki beni motive edişin, beni gaza getirişin, benim ayaklarıma olan inancın ve sevgin kesinlikle beni derinden etkiledi. Ve benim egomu böyle okşadığın için çok teşekkür ederim. Kibar birisin kesinlikle, inanılmaz saygılısın. Gerçekten çok saygılısın. İyi bir insan olduğunu şu an tüm ilklerimde hissediyorum. Ama birincisi öyle bir sayfa var. İkincisi yani bunu yaparsan zaten benden onay almana gerek yok. İlk açan kişi de almamıştı ama şimdi düşünün, ben D M'lerime birileriyle tanışma amacıyla giriyorum ve böyle ayak ayak sayfası açma mesajları geliyor. Ama yine de eğer ayak sayfası açma amaçlı birine mesaj atacaksanız bu atacağınız mesaj kesinlikle on on bir mesaj. Yani bir kıza ayak sayfası açmak için yazıyorsanız bunu kopyalayın direkt. Çünkü motive ediyor, kibar. Bu kişi benim uzun zamandır takipçim sanırım. iki bin on yedi yılında bir tane fotoğrafıma gülmüş ve ağlayarak gülen emoji koymuş. Neden bilmiyorum ama seni eğlendirebildiğim için mutluyum. iki bin on yedi Aralık'ta durup dururken en güzel şarkı sensin abla yazmış. Şimdi abla olayı işin içine girince ben yine tabii ki sugar mommy olmadığım için ve aynı zamanda kendimden küçüklere ve genelde hatta yaşıtlarımla pek ilgilenmediğim için zaten o amaçla da yazdığını düşünmüyorum. Yani sonuçta bana yürümek amaçlı yazdığını asla düşünmüyorum bu kişinin. Ama bu zamanlarda da şey yazmış. Gününüz nasıl geçiyor diye bir story atmıştım. O da demiş ki bu D M'e cevap ver, güzel geçsin. Utanan emoji. Gününüz nasıl geçiyor yazan bir kıza, böyle bir story atan bir kıza storiesine cevap olarak bu D M'e cevap ver, günüm güzel geçsin yazıp utanan emoji koyarsanız o kız utangaç erkeklerden hoşlanıyorsa yüzde yüz size geri dönecektir. Ama ben tabii ki bana utanan erkekler benim tipim değil. Ama tabii ki o amaçla yazdığını bilmiyorum. Ama demek istediğim şey, utangaç bir erkekseniz ve bir kıza yazacaksanız bunu yazabilirsiniz. O kız da utangaç erkeklerden hoşlanıyorsa güzel uyum. Yine D M'lerime girdim ve birini gördüm. En üst mesajlarına kadar çıkıp çıktım çıktım çıktım. İlk bana bir şey yazmış mı diye. Haziran ayında bana şunu yazmış bir story'me. Çok şekersin ve de. Ve de ne amaçla yazdığını bilmiyorum. Devamını getirecekti. Sonra güzelliğimden etkilendi ve devamını getiremedi mi onu da <laughs> bilmiyorum. Ama ve de demek istiyorsa da D'yi birleşik yazmış. Zaten bu yüzden kaybetti. D'yi ayrı yazmayı bilmeyenlerle kesinlikle biz kızlar olarak yüzde doksanımız konuşmuyoruz. Başka bir story'me diyor ki dudak değil sanki Çefali. Burada da anlıyorsunuz ki bu kişi gerçekten yazmayı bilmiyor. Çünkü hani çefali, yani şirin olmaya mı çalışıyor, bebek taklidi mi yapmaya çalışıyor onu da bilmiyorum ama bir erkek bence bebek taklidi yapmamalı. Bu uzmanlığı lütfen kızlara bırakın, bu sizin işiniz değil. Ki bunu yapan kızlar bile çefali yazmaz ya, şu an midem <laughs> bulandı. Çefali de gerçekten hiç olmadı. Yani hiç olmadı. Yani iyi yan bulmaya çok çabalıyorum yazdığın şeylerde ama bulamıyorum. Ve aynı kişi daha sonra benim karnımda garip bir şey çıkmıştı, onu atmıştım. Ne olmuş sana bebeğim diye yazması. Yani ne olduğunu zaten göstermişim story'e ve ne olduğunu bilmediğim için panik olup story atmışım. Hani ne olmuş sana bebeğim? Ben de bilmiyorum. Yani buna da cevap verilmez. Yine bir kız story'de zaten bir şeyi merak ediyorsa onun merakını ona tekrarlayarak yazdığınızda cevap alamayacaksınız. Çünkü o kız da zaten o şeyi merak ediyor. Daha sonra başka bir hikayeme yanıt vermiş. Fiziğin çok hoş, çıkarmazsın benimle tatile. Ve yine bir yazım hatası görüyoruz. Lütfen arkadaşlar bir kıza yazmadan önce imla, yazım kurallarını öğrenin. Dil bilgisi baştan falan çalışın. Başka bir story'me demiş ki neden o parmak? Çünkü ben yine var hatta o parmağımda. Şurada eyeliner izi oluyor. Onu böyle göstermiştim. Neden o parmak? Gülen surat büyük. Özür dilerim parmağım büyük olduğu için sevgili insan. Spor story'me mesaj atmış. Demiş ki çok seksisin, iç çamaşırımı satıyorsun. <laughs> Bir insanın seksi olmasıyla iç çamaşırı satması arasındaki bağı arkadaşlar gerçekten kuramıyorum. Kurmayı çok istiyorum. Hiçbir şekilde <laughs> olmuyor. Birinin spor storiesine çok seksisin yazdığınızda bile sadece hani iç çamaşırı satmak ne alaka onu geçtim. Ama sadece onu yazsanız bile cevap bence alamayacaksınız. Ben çok seksisin mesajlarına cevap vermiyorum. Bunu söylemek istedim. <laughs> İkincisi iç çamaşırı mı satıyorsun? Yani şeker mi satıyorsun? Çok tatlısın klişesi bile daha iyi. Ya bundan daha iyi. <laughs> iki bin yirmi yılındayız ve hala merhaba yazamayan insanlar var. D M'lerime girdiğimde normalce merhaba yazan bir insan bile bulamıyorum. Çok üzülüyorum. Aynı zamanda durup dururken o bu yazanlar var. Bu kişiler gerçekten nasıl bir mesaj beklediğini bilmiyorum yani geri dönüş olarak. Bir de şöyle kişiler var mesela çok net. Duru iyi geceler. Yani bu şekilde bir kıza yazarsanız cevap alacağınızı ben sanmıyorum. Çünkü tanıdığım biri bana iyi geceler dese, aa iyi geceler nasıl gidiyor? Ama tanımadığım biri bana Duru iyi geceler dediğinde ismimi kullanmasındaki o gerginlik, Duru başlangıcı. Aslında o güzel bir şey bazen. O güzel bir şey. Onu yapın. Kıza ismiyle hitap edin kesinlikle ama durup dururken hiçbir şey yokken Duru iyi geceler pek olmuyor. <laughs> Zamanda yolculuk yapan takipçimden bahsetmek istiyorum. Bu kişi Instagram'ın dediğine göre yirmi altı Kasım'da bana çiçek ve melek emojisi atmış. Herhalde bana şey demek istiyor. Hani hem çiçekler kadar güzel ve bir melek gibi tatlısın. Bilmiyorum ne demek istiyorsun? Neden bu çıkarımları biz yapıyoruz? Bu emojilerin anlamı ne? Ve daha sonra, daha sonra diyorum çünkü Instagram onu alta koymuş. beş Kasım'da S L M yazıp bana geri cevap yazıyor. Yani S L M yazmasına <laughs> rağmen S L M'yi ne kadar sevmediğimizi biliyorsunuz. Ama zamanda yolculuk yaptığına göre acaba onu mu haber vermeye çalışıyor? Yani sana ilk yirmi altı Kasım'da mesaj attım. Saçma sapan ve daha sonra beş Kasım'a geri dönüp daha yeni gelen mesajın ne olmasını sağladım. beş Kasım'a geri dönüp zamanda yolculuk yaptım. Eğer öyleyse sana çok aşığım. Yani eğer öyleyse acilen bana yaz. Bu nasıl yaptı bilmiyorum. Beynim yanıyor. Uf, harika. Güzel resimler. Antalya'dan S L M.
O kız size asla geri dönmeyecek çünkü ilgi çekici bir mesaj değil. Antalya'dan selam. E peki yani pek olmadı, yine çok olmadı. Yani Antalya fanı biri belki çok etkilenebilir. Antalya'nın en büyük fanı, böyle en büyük hayali Antalya'ya taşınmak ve en büyük hayali Antalya'da yaşamak. O zaman etkilenebilir ama onun dışında sanmıyorum bunun bir konuşma başlatacağını. Biliyorum bu deprem zamanında çok saçma ama keşke seninle sevgili olabilsek. İzmir depremi zamanında yazmış. Evet gerçekten çok saçma. Yani evet gerçekten çok saçma ve bunu biliyorsun. Bu kesinlikle cevap atılası bir mesaj aslında. Ben bir tane fotoğraf paylaşmıştım jet ski'de ve altına wanna ride yazmıştım. Ve bu kişi de Duru Önver bana bir jet ski turu borçlusun yazmış. Yani eğer ben cevap verme modunda olsaydım cevap verirdim <laughs> kesinlikle. Buna cevap verirdim. Aşağıdaki bir profilimin açıklamasına yönelik bir mesaj yazıyor. Bu tarz kızın caption'ına yönelik cevaplar bence cevap verilesi. Bunu onayladım. Bunu samimi bir şekilde onayladım. Nude atar mısın diye cevap gelmiş. İşte hem de mısını birleşik yazarak. Yani tabii ki hep bunu bekliyordum kesinlikle. Sen istediğin şu an tam hayalimdeki romantik, ideal, cool, farklı, sıra dışı tanışma kesinlikle atacağım. Gerçekten müthiş bir giriş. Her kıza böyle yazın. Ağlamak istiyorum arkadaşlar. Ağlamak istiyorum. Sadece ağlamak istiyorum. Yani şu an Angel'a sarılıp, nerede bir saniye. Sarılıp böyle videoyu kapatıp gerçekten ağlamak istiyorum ya. Çünkü yapabileceğim en iyi şey bu, anlatabiliyor muyum? Daha iyi yapabileceğim bir şey yok hani. Bu kişinin yürüme amaçlı yazmadığını biliyorum ama bence bu çok tatlı. Çünkü ben bir tane story'e fotoğraf atıyorum. Üstüne felt cute yazdım. Ve o da don't delete later yazmış. Yani aslında devam ettirmiş benim cümlemi. Bunu da yapabilirsiniz bir kız. Yani storiesindeki cümleyi bir kalıbı biliyorsanız ve o bir kısmını yazdıysa kesinlikle devamını yazın. İnanılmaz tatlı ve bunu kesinlikle onaylıyorum. Benimle evlensene sen diye bir giriş. Kesinlikle evlenirim. Yani kesinlikle bunu bekliyordum. Kesinlikle hızlı değilsin, hatta yavaşsın. Neden şu an nikah masasındayız? Yani bunu, <laughs> bunu da lütfen yazmayın arkadaşlar. Çok hızlı. Cevap verebileceğimizden çok daha hızlı ve böyle yazdığınız zaman biz korkuyoruz ve cevap vermiyoruz. Biri bana simsiyah bir ekran bir video atmış ve adamım yapıyor ya bu videoyu atmış. İzlemem için herhalde ama izlemedim tabii ki çünkü açıklama beni korkuttu. Her neyse. Daha sonra da M R H B yazıp ona cevap verme şansımı bitirmiş çünkü M R H B daha neler. Saatlerce gözlerinin içine bakıp dudağını öpmek istiyorum. Hatta günlerce üzgün surat, üzgün surat. Kesinlikle korkutucu ve weird değil. Arkadaşlar bir kıza bunu yazmanız kesinlikle çok sert. Hiçbir şekilde önermiyorum. Çok hızlı bir giriş ama eğer böyle bir şey yazacaksanız da emoji kullanımınız daha çok bence şey olmalı, üzgün surat yerine. Şeytan falan. Emoji kullanımı çok şey değiştirebilirdi. Şeytan emojisi olsaydı komik bir yanı olurdu mesajın. Troll bir yanı olurdu ama şu an sadece gerçekten bunu istiyorsun. Çok hızlı ve üzülüyorsun bir de olmayacağı için. Yani bu şekilde de yaklaşmamalısınız. Arkadaşlar bu videoda yeterince yardımcı olabildiğime umarım olmuşumdur. Ben aradığımı bulamadım ama umarım başka kızlar aradığını bulur. Size gelen garip bir D M var mı lütfen mesajlarda paylaşın. Eğer buraya kadar izlediyseniz saat üç sıfır beş yazın. Çünkü şu an saat üç sıfır beş gerçekten. Gerçekten. Videoyu beğendiyseniz beğene basarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Her çarşamba altıda ve her cumartesi bir de yeni videolar yüklüyorum. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.